Hiper Zeka'dan herkese merhabalar babacım. Metin Hoca'dasın. Konumuz toplumsal alanda yapılan inkılaplar. Öncelikle şimdiye kadar yapmadığın ödev varsa ödevini yapıyorsun, öyle geliyorsun. Hocam ne ödevi ya, ben bu videoyu ilk defa, sizi ilk defa izliyorum diyen kardeşim için babacım kitabı, konuyu anlattığım kitabı satın almak için açıklama kısmında linkler var. Bayiden de alabilirsin, internetten de alabilirsin. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle sakin olacağız, relax olacağız, rahat olacağız. Arkana yaslan, çayını, çorbanı, meyveni, sebzeni, her şeyini al, benimle gel. Şimdi babacım toplumsal alanda yapılan inkılaplar niçin yapıldı? Amaç nedir? Abi biz ümmetçi toplum yapısından milletçi toplum yapısına geçmek istiyoruz. Yani toplumsal alanda dinin istismar edilmesi ya da din temelli, ondan sonra dinin kullanıldığı bir toplum oluşturmak istemiyoruz. Türk ve Türklük kültürünün kullanıldığı ve bunun üzerine kurulan bir toplum istiyoruz. Modern bir görünüm kazanarak Batı ile bütünleşmek istiyoruz. Yani inkılaplar, çağdaşlaşma olayı var işin içerisinde. Bazı alanlarda yaşanan ikili uygulamalar var. Ona değineceğim ben birazdan. Sınıfsız, eşit, kaynaşmış bir toplum oluşturmak istiyoruz. Yani halkçı bir topluma da geçmek istiyoruz. Yani kimse kimseden üstün olmasın. Herkes birbirine ne olsun? Eşit olsun. Bu tarz bir topluma geçiş yapmak istiyoruz abi. Eğer zaten sen sınıfsız, eşit bir toplum oluşturursan ne olacak abicim? Birlik ve beraberlik de güçlenmiş olacak. Olay bu. Yani bu amaçlar doğrultusunda toplumsal alanda inkılaplar yapılıyor. Bunlardan bir tanesi şapka ve kılık kıyafet kanunu. Şimdi abicim buradaki amaç Türk toplumunun görünüm olarak modern hale getirmek abicim. Modern hale. Yani Türk toplumunun dış görünüşünü modern hale getirmek. Ama şimdi şöyle, Osmanlı Devleti'nde zaten kılık kıyafet konusunda birlik yoktu. Bu durum toplumun dış görünüşünü bozuyordu ve eşitsizliklere yol açıyordu. Kimi böyle şık şık giyiniyor, kimi yırtık pırtık giyiniyor, kimi fes takıyor, kimi başka bir şey takıyor. Değişik bir toplum oluşmuş. Görünüm olarak söylüyorum bunu. Tabii Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde Türk toplumunu görünüş itibariyle de çağdaş bir görünüme kazandırmak amacıyla şapka kanunu çıkarıldı ve kılık kıyafet konusunda inkılap yapıldı. Abi burada kadınların kıyafetlerine dokunmuyorlar. Fes yerine fötür şapka kullanılması kararlaştırılıyor. Fes de zaten Yunanların aslında kültüründen gelme, Osmanlı kültüründen gelme bir şey değil. Bunu ben okumuştum, okuduğumda da çok şaşırmıştım. Ama öyle. Şimdi giyim kuşamda çağdaşlaşma sağlanıyor. Hem kılık kıyafet konusunda hem de şapka inkılabı konusunda. Tabii kıyafet karmaşasına da son veriliyor. Milli birlik ve beraberlik sağlanıyor. Herkesin kafasında şurada görmüş olduğunuz fötür şapka artık var. İşte şapka inkılabıyla millet asıldılar şöyle. Abi onun altında başka başka nedenler var. Yani kimseyi kimseye iyi gösterme çabasında değilim ama devlet bir kanun çıkartmışsa O kanuna uymak zorundasın. Ama sırf devlet bir kanun çıkardı diye ayaklanma çıkartırsan bu problem yaratır. Yani yasalara aykırı davranmak dönem ve şartlar fark etmeksizin kim olursa olsun suçtur. Hepsi bu. Şimdi şapka kılık kıyafet kanunu burada amaç çağdaşlaşmak olduğu için inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Şimdi ayrıcalık belirtilen kıyafetler yasaklanıyor. Mesela din adamlarının dini mabetler dışında dini kıyafetle gezmesi yasaklanıyor. Bu olay da zaten neyle ilgili babacığım? Ayrıcalık belirtildiği için mesela, özür dilerim. Dini kıyafetlerin giyilmesinin yasaklanması laiklikle ilgili. Bazı asker, paşa böyle galaksi diziyor işte böyle. O yabancı devlet askerlerinin de askeri kıyafetle giymesi yasaklanıyor. Ayrıcalık bildiren kıyafetler yasaklandığı için de halkçılık ilkesiyle ilgilidir. Yani hem inkılapçılıkla ilişkilendiriyoruz, hem halkçılıkla hem laiklikle. Sana soruda derse ki doğrudan hangi ilkeyle ilgilidir? Doğrudan derse babacığım hemen inkılapçılık de. Olay bu kadar basit. Evet, gel gelelim laiklik doğrultusunda yapılan inkılabımız tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması. Şimdi burada Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü var. Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler ve tarikatlar memleketi olamaz. Gerçek tarikat medeniyet tarikatıdır, cumhuriyet tarikatıdır diyor. Yani babacım diyor ki bu dini artık sömürü aracı olarak kullanmayın. Şimdi tekke nedir, zaviye nedir? İlk başta onu bil ki sonra karşına çıktığı zaman bu neydi ya demeyesin. Şimdi 30 Kasım 1952 tarihinde tekke, zaviye ve türbeler kapatılıyor. Tekke nedir? Babacım tarikat mensuplarının toplandıkları ve mensuplarına eğitim verdikleri yerlere verilen ada biz ne diyoruz? Tekke. Tekkenin küçüğüne ne diyoruz? Zaviye. Yani burada dini eğitim veriliyor. İşte oradaki müritler gelip orada toplanıyor. Şimdi tekke ve zaviyeler Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun döneminde hakikaten devlete de toplumsal gelişmeye de çok büyük katkı sağlıyor. Önemli faaliyetler yapıyorlar yani. Ama Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında tekke ve zaviyeler esas görevlerinden uzaklaşıp halkın dini duygularını istismar etmeye başlıyorlar abicim. Parayla muska yazmalar, işte böyle farklı farklı değişik uygulamalar, çok detaya girmek istemiyorum. Bu uygulamalar yüzünden de tekke ve zaviyeler kapatılıyor. Ama tabii böyle hakikaten gerçekten amacına hizmet eden tekke ve zaviyelere dokunmuyor Mustafa Kemal Atatürk, onu söyleyeyim. İnsanların dini duygularını sömüren ve gerçek amacından uzaklaşmış tekke ve zaviyeler kapatılıyor. Burası çok önemli babacığım. Şeyh, derviş, dedelik gibi dini unvanlar yasaklanıyor. Dini unvanların yasaklanması toplumsal laiklik, tekke ve zaviyelerin kapatılması yine laiklikle ilgilidir. Tekke, zaviye, türbelerin kapatılması laiklik ve halkçılık ilkesiyle ilgili diyor ya. İşte ben bunu şurayla da ilişkilendirebilirim.
Ayrıcalık bildiren ünvanlar kaldırılıyor. Ayrıcalık bildiren bir ünvan kaldırıyorsan eşitlik sağlarsın, o da eşittir halkçılıktır abi. Şimdi Türk toplumunun laikleşmesi ve çağdaşlaşması yolunda çok önemli bir adım atılıyor tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla. Zaten ben sana ne dedim? Laikleşmeyi abi alman lazım bir kere. Halkın dini duygularının sömürülmesinin önüne geçiş yapılıyor. Artık diyorlar ki abi babacığım yeter artık senin yazdığın muska, yaptığın çalışmalar bana da yetti, sana da yetti. Şeyh, derviş, mürit gibi unvanların kullanılması, bunlarla ilgili elbiselerin giyilmesi ve muskacılık yasaklanıyor. Ama bunu şunun için istiyor. Yani dini kapatılmamış tekke ve zaviye gerçek amacına hizmet eden bir tekke karışmıyor ama o mabedin içerisinde istediği gibi kıyafetine giyebilir. Orada özgürlük var yani, şu an konuyu yanlış anlamayın ne olursunuz. Şimdi gel bakalım iki tane soru çözelim. Efendiler, halkımızın başında bilgisizlik, gaflet, bağnazlık, ilerleme ve uygarlaşma düşmanlığının simgesi gibi belirlenen fesi atarak onun yerine bütün uygar dünyaca başlık olarak kullanılan şapkayı giymek ve böylece Türk ulusunun uygar toplumlardan düşünce bakımından da hiçbir farkı olmadığını göstermek bir ödevdi. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi şapka inkılabı ile gerçekleştirilmek istenen hedeflerden biri değildir demiş. Tabi görünüş olarak çağdaşlaşma ideali var. Medeni bir toplum yapısı oluşturmak var. Çağdaş toplumlarla uyum sağlamak var. Bak bu A, B, C seçeneği birbiriyle kardeş zaten. Ve bu yapılan şapka inkılabının tekke ve zaviye nerede çıktı lan? <laughs> Tekke ve zaviye kafa orada kaldı. Çarpıldım mı ne oldu? Bismillahirrahmanirrahim. Abi şapka inkılabının temel amaçlarıdır. Ama Avrupa kültürünü olduğu gibi kabul etmek söz konusu değildir. Türk inkılabı taklitçi değildir. Olduğu gibi alınmamıştır inkılaplar. Türk toplumuna uygun hale getirildikten sonra kullanılmıştır abiciğim. Bir tane tekke ve zaviyelerle ilgili çözelim. Bu bilgilere göre tekke ve zaviyelerin kapatılmasıyla aşağıdakilerden hangisi hedeflenmiş olamaz? Şimdi ben bu paragrafı biliyorum zaten. Hukuk alanında yaşanan ikililiği ortadan kaldırmak demiş. Burada öyle bir şey var mı? Kalsın bir. Toplumsal birlik ve beraberliği güçlendirmek. Şimdi burada toplumsal ne diyor? Çağdaş, akılcı, toplumsal ilişkilerin geliştiği bir toplum oluşturmak beraberliği güçlendirir mi? Evet. Şimdi ayrıcalık bildiren ünvanları kaldırıyorsun, tekke ve zaviyeleri kapatıyorsun. Hem çağdaşlaşma hem de laiklik sağlanır. Çünkü yeni, artık eskiyi kaldırıyorsun ve yenilik var. Burada medenileşme olayı amacı var. Halkın dini duygularının kötüye kullanılmasını önlemek. Şimdi bak burada ne demiş? Halkın duygu ve inançlarının sömürüldüğü yerler haline gelmişlerdi. Amacın ne? Bu sömürüyü ortadan kaldırmak. Dolayısıyla D seçeneği de doğru. Şimdi hukuk alanında yaşanan ikililiği ortadan kaldırmak için hukuk alanında inkılaplar yapılıyor. 1924 Anayasasıdır, işte Medeni Kanunu'dur, ondan sonra acaba Tevdi Tedrisat Kanunu gibi eğitim ve kültür alanında yapılan eğitim ve öğretim birlik sağlayan bir kanun var gibi gibi sayabiliriz. Onun için A seçeneği babacığım sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Şimdi 21 Haziran 1934'ü gösteriyor tarihler. Günlerden en, pardon aylardan en Haziran, günlerden de en 21'i tarihler 1934'ü gösteriyor.
Babacım soyadı kanunu kabul ediliyor. Şimdi Osmanlı Devleti'nde bir kimsenin soyadı yok. Peki hocam nasıl ayırt ediyorlar? Metin oğlu Mehmet. Mehmet Şaban oğlu Şaban. Hani o filmde var ya. Şimdi burada çift isim kullanılıyor ki kimse birbiriyle karışmasın. Sıkıntı ne? Abi ya da Elazığlı Metin ya da ana adı, baba adı, lakap, işte Zeki Metin gibi. Kendimi de övdüm ha. Gibi bir lakap falan da takılı. Topal Osman gibi. Şimdi bu durum neye yol açıyor? Kaç tane Şabanoğlu Şaban var? 10 tane. Hangisi? Bu durum okul, vergi, askerlik ve tapu gibi resmi işlerde karışıklık yaratıyor abicim. Bu karışıklığa son vermek amacıyla da abi soyadı kanunu çıkıyor 21 Haziran 1934 tarihinde. Şimdi soyadı kanununda herkesin bir soyadı alması, alınacak soyadlarının ırk, makam ve rütbe belirtmemesi, Türkçe'ye ve genel ahlaka aykırı olmaması zorunlu kılındı. Şimdi ben bu telefondan bir şeye bakacağım. Babacım yani öyle komik, saçma sapan soy isimlerin verilmesi önleniyor, engelleniyor. Vermiyorlar zaten o soy ismini. Ama ben buradan size komik soy isimleri bakacağım. Komik soy adları, soy isimleri. Evet, komik soy isimleri neymiş? Evet, demiş ki mesela isim soy isim olarak okuyorum. Jandarma kız kaçıran. İsim soy isim ha. Hayati Kopya. İncil Tevrat. Fikri Faiz. Sabit Ayar. Satılmış Dönek oğulları. <laughs> Ne? Bir dakika. Bir kötü soy isimleri var da ayıklamaya çalışıyorum. Neymiş? Kaymak Bal. Çetin Ceviz. Eyüp Sazan. Kurban Et Yemez. Yaprak Döner. Keleş Koyun. Olgun Portakal. Turgut Tatlı Muhallebici. Yağmur Sağnak, Güven Kurtul. Abi soy isimlere bakar mısın ya? Değişik. Bak. Soy isme bak. Aptal, Dönek, Şapşal, Dümbelek, Fırıldak, Tekerlek, Damızlık, Yuvarlak. Bunlar var ha, şu an kullanılıyor yani. O dönemde tabii önüne geçmişler ama şu an abi önüne geçememişler herhalde. Ya da artık torpille mi alıyorlar, ne yapıyorlarsa. Abi şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde toplar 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 geldi. Yeter artık. Ben biraz sinirlendim. Lan o nasıl bir yaprak döner ne ya? Allah'ım sen yazdıysan boz ya. Gülmeyeceğim. Ben şimdi güldüğüm zaman duramıyorum.
Abicim Türkiye Büyük Millet Meclisi 1934 yılında çıkardığı bir kanunla Mustafa Kemal'e Atatürk soyadını veriyor. Bu soyadın başka kişiler tarafından kullanılması da yasaklıyor. Bu Atatürk soyadının Mustafa Kemal'e verilmesini kanun teklifini sunan kişi İsmet İnönü. İsmet Bey'e de İnönü soyadı veriliyor. İsmet Bey'e İnönü soyadını veren de Atatürk'tür babacığım. Onu söyleyelim. Atatürk'ün kız kardeşi tabi hayatta Atatürk soyadını ondan başkası kullanamayacağı için Makbule Hanım'a da Atadan soyadını veriyorlar. Şimdi soyadı kanunun kabul edilmesiyle insanların toplum hayatında kolayca tanınmaları sağlanıyor. Resmi işlerde yaşanan karmaşa sona eriyor. Uluslararası ilişkilerde düzen sağlanıyor. Ağa, paşa, bey, hacı, hoca gibi ayrıcalık belirten lakap ve unvanlar yasaklanıyor abi. Yine Osmanlı Devleti'nden kalan nişan ve rütbelerin de kullanılması yasaklanıyor. Onun için soyadı kanunu hangi ilkeyle ilgilidir abi? Duyamadım. Halkçılıkla ilgilidir. Ama dese ki soyadı kanunu kapsamında soyadlarının Türkçe olma zorunluluğu derse, detaya girerse o zaman milliyetçiliğe gidebiliriz. Milliyetçilik ilkesine. Evet, takvim, saat ve ölçülerde değişikliğe bakacağız. Şimdi abi Avrupalı devletlerle ekonomik ilişkilere uyum sağlamak amacıyla yapıyoruz ve ülkemiz içerisindeki çift başlı ikili uygulamalara son vermek amacıyla hem takvimde hem saatte hem de ölçü birimlerinde değişikliğe gidiyoruz. Şimdi Osmanlı Devleti'nde kullanılan Hicri ve Rumi takvimler kaldırılıyor. Yerine 26 Aralık 1925'te günümüzde kullandığımız miladi takvim kabul ediliyor. Tabi abicim şöyle dini günlerin kullanımında biz hicri takvimi kullanmaya yine devam ediyoruz. Ramazan bayramı, Kurban bayramı, işte oruç, bunlar da kullanılıyor yine. Babacım yine Alaturka saat sistemi kaldırılıyor. Yerine uluslararası saat sistemi, günümüzde kullandığımız saat sistemi kabul ediliyor. 20 Mayıs 1928'de Arap rakamları yerine uluslararası rakamları 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 100. Yani bunu kabul ediyoruz babacım. Amacımız ne babacım? Yine bak Avrupa ile uyum sağlamak. Ülke içerisindeki çift başlı uygulamalara son vermek. Yani uygulamada birlik sağlamak. Temel amacımız bunlar. 26 Mart 1931'de eski ölçü birimleri olan okka, endaze ve arşın yerine bak okka, endaze ve arşın, bak okka, endaze. Okka ne abi? Ağırlık. Bunun yerine kilogram kabul ediliyor. Endaze uzunluk birimidir. Bunun yerine metre kabul ediyor abi. Tam olarak litreyi hangisiyle ilişkilendireceğiz? Bir dakika. Okka, endaze, arşın, herhalde bu endaze abicim. Litre kabul ediliyor. Hafta tatilimiz dini günlerden dolayı Cuma günü bizim dini bayramımız.
Yani her cuma günü cumaya gidiyoruz. İşte cuma günü normalde tatil. Ama Avrupa'da pazar günü tatil. Onun için Avrupa ile yapılan ticarette problem yaşıyoruz. Avrupa'nın tamamı bize uyum sağlamadığı için biz tutup Avrupa'ya uyum sağlıyoruz. Onlar pazar günü kiliseye gittiği için. İşte buna kızıyorum ama. Ben cuma günü tatil yapabilirdim babacığım. Hafta günün pazartesi değil de pazar olabilir miydi? Olabilirdi. Burada yapılan bütün inkılaplar, takvim, saat ve ölçülerde yapılan değişiklikler Atatürk'ün inkılapçılık ilkesiyle ilgilidir. Peki hocam uygulamada neden ikililik var? Arşın kolla ölçülür. Diyor ki bana 4 arşın şey ver, kumaş ver. Çat 1, çat 2, çat 3. Doğru mu? Doğru. Tamam. Peki benden alan zarara girer. Benden daha uzun boylu olan birinin kolu da uzun olduğu için ondan alan kara girer. Çift başlı uygulama abi, olmaz bu. Onun için hakka giriyorlar. Evet, Türk kadınına sağlanan siyasi haklara bakıyoruz. Abi bak. Şimdi 1930 yılına kadar kadınlara siyasi hak verilmiyor. Sadece 1926 yılında kabul edilen bir medeni kanunumuz var. İşledik biz onu. Burada kadınlara sosyal, ekonomik, hukuk alanlarında haklar sağlanıyor. Yani boşanma, evlenme, resmi nikah zorunluluğu, istediği işte çalışabilme, toplumsal alanda ve hukuki alanda kadın erkek eşitliği medeni kanunla sağlanıyor. Ama abi ne verilmiyor? Siyasi hak verilmiyor. Babacım Türk kadınına 1930 yılında belediye seçimlerine katılma hakkı. Yazdık buraya B. 1933 yılında muhtar olma hakkı veriliyor. M yazıyoruz. 1934 yılında ise milletvekili seçme ve seçilme hakkı veriliyor. Vekil olma hakkı veriliyor. Babacım B, M, V diye kodluyoruz. İlk başta belediye seçimleri, daha sonra muhtarlık seçimleri, daha sonra da milletvekili seçme ve seçilme hakkı kadınlara veriliyor. Şimdi Türk kadını da Avrupa, hani medeniyim diyen birçok Avrupa ülkesinden önce siyasi haklara kavuşuyor. Yani öyle yani demokratik olarak sayabileceğimiz birçok Avrupa ülkesinden önce. Şimdi kadınlara seçme ve seçilme hakkının verilmesi demokratik bir çalışma olduğu için biz hangi ilkeyle ilişkilendireceğiz? Cumhuriyetçilikle. Çünkü ulusal egemenlik güç kazanıyor. Kadınlar da seçme ve seçilme hakkını kullanıyor. Bu neyi güçlendirir? Ulusal egemenliği, yani cumhuriyetçilik ilkesini güçlendirir. Kadınlar ile erkekler siyasi olarak eşit hale geldiği için halkçılık ilkesiyle de ilişkilendirebiliriz. Ama tabii halkçılık söylemiyoruz. Daha çok cumhuriyetçilik ilkesiyle ilişkilendiriyoruz diyebiliriz. Evet, iki tane güzel soru çözelim ya. Dörde bakalım. 21 Haziran 1934'te çıkarılan soyadı kanunu ile birlikte ünvan ve lakapları kaldıran bir kanun da yürürlüğe girmiş. Bütün vatandaşlar kanun karşısında ve resmi belgelerde yalnız adları ve soyadlarıyla anılmaya başlanmıştır. Böylece ayrıcalıklı kişi ve zümrelerin yerini milli kültürümüze de uygun eşit haklara sahip Türk vatandaşları almıştır. Eşit hak. Ayrıcalık bildiren ünvanları kaldırdın. Hangi kavramla bağlantı kurabilirsin? Toplumsal eşitlik, hukukun üstünlüğü.
İnkılapçılık, ulusal bağımsızlıkla ilgili bağlantı kuramazsın. İnkılapçılık da kurabilirsin ama burada amaç inkılap yapmak değil. Amaç eşitlik sağlamaktır. Onun için B seçeneği babacığım sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Bu soru çok kolay, çözmek istemiyorum. Bakalım. Ha şuna bakalım. Bunu uzun uzun işledik. Cumhuriyet döneminde yapılan bu değişikliklerin asıl amacını istiyor bizden. Hicri ve Rumi takvim yerine miladi takvimin kabul edilmesi, Alaturka saat yerine uluslararası saat sistemine geçilmesi, eski ölçü birimleri yerine çağdaş ölçü birimlerinin kullanılması ve hafta tatilinin cuma gününden pazar gününe alınması demiş. Baba, geleneksel ölçü birimlerini yasaklamak söz konusu mu? Değil. Bölgeler arası gelişmişlik farkını ortadan kaldırmak söz konusu mu? Değil. Ekonomik hayata canlılık katmak. Para mı veriyorsun? Hayır abi. Burada ekonomik hayata canlılık katmak diye hiçbir şey söz konusu olamaz babacığım. Biz burada Batı ile olan ilişkilerimizi geliştirip ülke içerisindeki ikili uygulamalara son vermek istiyoruz. Dolayısıyla D seçeneği babacığım sorumuzun doğru cevabıdır. Doğru yaptın mı? Aferin sana ya. Yemin ederim tebrik ederim. Zekisin oğlum, zekisin kızım, zekisin yavrucuğum, zekisin babacığım. Zekisin sen. Beraber yapacağız abi. LGS İnkılap tarihinde 10'da 10 yapacağız. Sen bütün ünitelere, bütün branşlara aynı önem vereceksin. Disiplinli olarak çalışacaksın. Dönemin sonuna kadar dişini sıkacaksın ve başarılı olacaksın. Yanlış yapabilirsin. Hiç sorun değil. Doğrusunu öğren, benim için problem yok. Seni çok çok seviyorum. Kitabı satın almak için açıklamadaki linke gidebilirsin. Yine sosyal medya hesaplarımız açıklama kısmında. Ben gidip biraz dinleneceğim. Sonra biz ne yapacağız? Bakalım ne varmış konumuzda. Dur, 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 dur. Aa, ekonomi alanında yapılan inkılaplar. O da böyle uzun bir video olacak. Yine 20-25 dakika, 30 dakikalık bir video olacak. Ondan sonra zaten yavaş yavaş artık ünitenin sonuna doğru geliyoruz. Babacım seni çok çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Biz görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hadi bay bay.